Osmanlı payitahtı İstanbul'da Hacerü'l-Esved taşının parçaları bulunmakta fakat bu konu Müslümanlar tarafından pek bilinmemektedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın "Ey taş, seni öpmezdim ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin seni nasıl öptüğünü gördüm" buyurduğu Hacerü'l-Esved'in 5 parçasının İstanbul'da olduğunu biliyor muydunuz? Nesai bir hadisi şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hacerü'l-Esved cennettendir diye buyurduğunu nakleder. Kabe'nin inşası sırasında Ebu Kubeys Dağı'ndan getirilen ve cennetten indiğine inanılan Hacerü'l-Esved taşından Mimar Sinan tarafından yapılan restorasyon sırasında kopan parçalar Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul'a getirildi. Mimar Sinan parçalardan dördünü İstanbul Kadırga'da 1571 yılında Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa adına eşi tarafından yaptırılan ve Sultanahmet Camii'ne yakın bir yerde bulunan Sokollu Mehmet Paşa Camisi'ne koydu. Altın çerçeve ile kaplı parçalar caminin giriş kapısı üzerindeki mermer taşların ortasında, mihrabın üst kısmında, minbere giriş kapısının üzerinde ve minber kubbesinin altında bulunuyor. Hacerü'l-Esved taşının bir parçası da Süleymaniye Külliyesi içindeki Kanuni Sultan Süleyman Hazretlerinin türbesinin giriş kapısının üzerindeki saçağın altında, diğeri ise Edirne Eski Camii'de ziyaretçilerini bekliyor.